Bir yol haritası alalım o zaman, sağlığımızı korumak ve gerçekten bu teknolojiye karşı savaş açabilmek için.
Buyurunuz.
Doktor Ümit Aktaş'tan on adımda sağlıklı yaşam tiyoları.
Hı hı. Evet.
Ee, program bölümlerimizde ara ara konuştuk ama bir farkındalık yaratmak istiyoruz.
Hı hı.
Yeni yıla girerken belki siz de bugünden itibaren yaşam şeklinizi değiştirip hani güne ağrılarla başlıyorsunuz ya, ağrılardan kurtulacaksınız, daha sağlıklı olacaksınız, hastalıklardan kurtulacaksınız. on adımda neler var bir görelim. Ekrana da getirelim lütfen arkadaşlar.
Şimdi biliyorsunuz ben hep beslenme diyorum ve size hep gluten anlatıyorum, karbonhidrat anlatıyorum.
Evet.
Yani ekmek yemeyin diyorum sözün özü. <laughs> Ama ekmeğe gelene kadar yapabileceğiniz çok şey var. Çünkü insanlar diyorlar ki hocam ne yapabilirim ben Allah aşkına, yani bebekliğimden bu yana yiyorum, alışkanlıklarım var. Ben de diyorum ki evet var ama ekmeğe gelmeden önce düzeltebileceğiniz de pek çok şey var. Bu on adımın içinde gluten yok. Bir kere onu söyleyeyim size. Yani gluteni bırakmadan da yapabileceğiniz çok şey var ve bu on adımda size onu anlatıyorum.
Evet.
Birincisi, mutfağınızı çöp gıdalardan arındırın. Çöp gıda. Ne demek çöp gıda? Bütün işlenmiş gıdalar çöp gıdadır. Çocuğunuza aldığınız o cipsler, krem çikolatalar çöp gıdadır. Marketten hazır aldığınız ketçap, mayonez çöp gıdadır. Rafine edilmiş yağlar, ayçiçek yağı, mısır özü yağı çöp gıdadır. Bunların hepsinden arındırın mutfağınızı bir kere. O paketli yiyeceklerin hepsinden kurtulun. İkincisi, her zaman söylüyorum, yoğurt mayalayın. Sadece yoğurt mayalamak bile hayatınızda çok şeyi değiştirir. Yoğurt deyip geçmeyin. Yoğurt yani ev yoğurdu probiyotiktir. Probiyotik yapıyı desteklediği için bağışıklığınızı destekler. Unutmayın, asfalt döken işçiye, madende çalışan işçiye ne yaparız? Her gün yoğurt istihkakı vardır, yoğurt veririz. Peki yoğurt bu kadar mı kıymetli? Evet, yoğurt bu kadar kıymetli. Yoğurdu mayalamaya başlayın, görün bakın hayatınızda neler değişiyor. Üçüncüsü, sebze ve meyveleri mevsiminde tüketin. Bakın çok önemli. Mevsiminde beslenme. Neden mevsiminde beslenme? Kereviz. Kereviz kışın toprağın altında eksi on derecede nasıl büyüyeceğini bilir ve vücudunda, bünyesinde bu tarz maddeler üretir. Kereviz bu tarz maddeleri üretirken siz yediğiniz zaman sizin vücudunuza da bu tarz maddeler girer ve kış soğuğundan, kış hastalıklarından korunmayı öğrenirsiniz. Yazın da domates artı kırk derece sıcaklıkta nasıl büyüyeceğini bilir, güneşe nasıl dayanacağını öğrenir. Yazın domates yediğinizde de vücudunuza, bünyenize bunu alırsınız. Dolayısıyla da domates de sizin hayatınıza yaz sıcağından dayanmayı öğretir. Gelelim mevsimde beslendik, tamam, sonra trans yağlardan kurtulun. Trans yağların hepsi kanserojen etkiye sahiptir ve sizin için zararlı yağlardır.
Trans yağları hayatınızdan çıkarırsanız sağlıklı yaşarsınız, uzun ömürlü olursunuz, kalp damar hastalıklarından korunursunuz. Ama siz trans yağ, yani ayçiçek yağı, mısır özü yağı, palm yağı, margarin yemeye devam ederseniz bilin ki sağlıklı yaşayamayacaksınız. Bunları evinize yağ olarak almadığınızda siz yine bunlara maruz kalıyorsunuz. Neyin içinde? İşte o işlenmiş gıdaların içinde, cipsin içinde, o krem çikolataların içinde ya da o mayonezin içinde yine bu trans yağlar var. Dolayısıyla bu rafine edilmiş trans yağlardan uzak durun. Zeytinyağı, tereyağı, iç yağ, kuyruk yağı tüketin. Bunlar sizin için sağlıklı yağlardır. Bir sonraki altıncı maddeye mi geldik?
Evet.
Altıncı maddeye geldik. Evet, uyku.
Geleneksel uyku mu?
Uyku düzeninizi, evet uyku.
Geleneksel mutfağımızı, ha pardon, evet.
Ha, beşinci maddedeyiz daha, doğru. Geleneksel mutfağımızı tekrar mutfağınıza adapte edin.
Evet.
Geleneksel pişirme yöntemlerine adapte edin. Unutmayın, geleneksel yöntem demek yüzyıllar boyunca bu topraklarda gıdanın işlenme yöntemi demektir. İnsanlar fasulyenin çiğ yenmeyeceğini bilir. Geleneksel olarak bu böyledir. Fasulye niye çiğ yenmez? Çünkü içinde lektin maddesi vardır. Çiğ yediğiniz zaman sizi zehirler. Lektin ısıya dayanıksızdır. Dolayısıyla fasulyeyi siz pişirdiğiniz zaman lektini uzaklaştırırsınız. Patlıcan da aynı şekilde çiğ yenmez ama salatalık çiğ yenir. Havuç çiğ yenir. İnsanlar bunu bilir. Turşuyu kurarken bile böyle yaparlar. Dolayısıyla geleneksel usul neyse o şekilde yemek pişirin. Geleneksel mutfaktan uzaklaşmayın. Altıncı madde. Uyku. Uyku düzeni son derece önemli.
Hı hı.
Uykunuzu düzene sokun. İyi uyuyun, karanlıkta uyuyun, dinlenmiş olarak uyanın.
Kaç saat uyku öneriyorsunuz?
Herkes için farklı. Her bünyenin ve her yaşın uyku ihtiyacı farklı.
Hı hı.
Sabah kriteriniz dinlenmiş olarak uyanmak olmalı. Mutlaka karanlıkta uyuyun. Uyku bağışıklık sistemini destekleyen en önemli faaliyettir. Uyuduğunuz zaman tüm organlarınız yavaşlar, onlar da uyur ama bağışıklık sisteminiz alevlenir. Vücudu temizlemeye başlar. Hani fabrikaların tamir bakımı için yazın bir ay kapatırlar, herkes izne çıkar, sadece tamir bakım servisi çalışır, fabrikanın onarımını yapar ya. Aynı hikaye sizin vücudunuzda da uyku bu işlemi yapar. Bütün günün yorgunluğunu, biriken toksinleri bağışıklık sistemi uykuda temizler. O yüzden grip olduğumuzda, nezle olduğumuzda uyuduğumuz zaman daha çok hissederiz gribi, nezleyi.
Evet.
Yedinci madde. Evet. Şimdi ekmek, buğday, sağlıklı ürünlerle değiştirilebilir. Bunun yerine yeni ürünleri öğrenin. Örneğin greçkayı öğrenin. Örneğin sorgum ununu öğrenin. Bunlarla ürün yapmayı öğrenin. Yedinci maddemiz son derece kıymetli. Gluten hepinizi hasta ediyor. Glutenden uzak durun. Sekizinci madde. Yerli tohum isteyin. Yerli tohumu bulun, <laughs> yerli tohumu çoğaltın, yerli tohumla üretilmiş meyve ve sebze yemeye gayret gösterin. Hibrit tohumların tamamı bizi hasta ediyor. Türkiye'de iki bin altı yılında hibrit tohum yasası çıkarıldı. iki bin beş yılında hasta sayımız iki yüz yetmiş milyondu polikliniğe başvuru sayısı. iki bin altı yılında hibrit tohum yasası çıkarıldı. iki bin on dokuzda poliklinik başvuru sayısı sekiz yüz milyona çıkmıştı. on dört on beş sene zarfında hasta sayısı üç kat artan ikinci bir memleket yok. Hibrit tohumlar hepimizi hasta ediyor. Hibrit tohumlardan korunun, kaçının, yerli tohum arayın. Sekizinci madde.
Yok, dokuz olduk.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Yerli tohum derken mesela hangi unu tavsiye ediyorsunuz? Ya da mesela
Yerli tohum derken hangi unu tavsiye ediyorum?
evet ya yerli tohum derken hayır.
Yerli tohumla gluteni birleştirdik.
Hayır bir dakika şunu anlatacağım.
<laughs>
Mesela bu en çok karıştırılan bir şey var. Hani yerli tohum, e, hani değişik unlar var ya hocam. Greçka, e, mesela kara kılçık.
Greçka buğday değil. Evet, buğday.
Heh, e,
Şimdi bakın karıştırılan şu. Greçka'nın ismi tercüme edilirken kara buğday diye tercüme edilmiş. Bu bir tercüme hatası.
bu bir un ama değil mi?
Greçka bir tahıl değildir. Bir fagopyrum dediğimiz bitkinin tohumudur. Ve buğdayla uzaktan yakından akrabalığı yoktur. İçinde gluten bulunmaz Greçka'nın içinde.
Hı hı.
Ve Greçka özel isimdir. Benim ismimin Ümit olması gibi o da Greçka'dır. Dolayısıyla Greçka'yı tercüme ederken nedense İngilizceye buckwheat diye çevirmişler. Oradan da Türkçe'ye kara buğday diye gelmiş. Şimdi kara buğday olunca insanlar kara kılçık buğdayıyla karıştırıyorlar. Veya Anadolu'da köylünün kara buğday dediği bir buğday cinsi vardır, onunla karıştırıyorlar. Aslında Greçka buğday değil ve içinde gluten bulundurmaz. Kara kılçık, kavılca, siyez buğdayı bizim yerli tohumlarımızdır. Özellikle siyez, dünyada tarımı yapılan Göbeklitepe'de ilk ekilen buğday siyezdir. Genetiğine müdahale edilmemiştir ama Türkiye'deki üretimi çok azdır. O yüzden piyasada bu kadar çok siyez unu bulunmasına, siyez bulguru bulunmasına ben şaşırıyorum. Doğru kaynaklardan, kökeninden emin olduğunuz yerlerden alın bunları. Her siyez diyene aldanmayın. Her kepekli diyene, tam buğday diyene aldanmayın. Eğer illa yiyeceksiniz ve hastalığınız yoksa evet, ekşi maya, siyez ekmeği, kara kılçık ekmeği, kavılca ekmeği yiyebilirsiniz. Ekşi maya, siyez ekmeği, kavılca ekmeği, kara kılçık ekmeği. Bunlar genetiğine müdahale edilmemiş buğdaylar ama bunu da çok az tüketmelisiniz. Ben aradaki farkı şöyle anlatıyorum. Burada benim siyez buğdayım var. Burada da genetiğine müdahale edilmiş cüce buğdaydan yapılan ekmek var. Bu ekşi maya ile yapıldı, bu da ekşi maya ile yapıldı. Hocam siyezde gluten daha azmış. Hayır, öyle bir şey yok. Gluten daha az değil. Mesele burada miktar değil. Miktarı aldatmasın sizi. Olay şu. İlkel buğdayın içindeki gluten de bizim için zararlı. Ama ilkel buğdayın içindeki gluten mağara adamı, elinde bir sopa var. Beni kovalıyor. Yakalarsa kafama vuracak. Ben kaçabiliyorum, saklanabiliyorum, gizlenebiliyorum. Dolayısıyla yakalarsa da sopayla kafama vuruyor. Diğer modern buğdayın, cüce buğdayın içindeki genetiğine müdahale edilmiş buğdayın içindeki gluten modern asker. Elinde işte makineli tüfekler, füzeler, gece görüş dürbünleri, uydudan haber alıyor nerede olduğumu, saklanamıyorum, kaçamıyorum. Bir de üstüne benim nerede olduğumu tespit edince sopayla vurmuyor, füze atıyor bana.
Daha tehlikeli.
Anlatabiliyor muyum? Yani genetiğine müdahale edilmemiş yerli tohum buğdayın içindeki gluten daha masum, doğru.
Diğeri daha masum ötekine göre.
Nitekim zaten bunu da yayınlar gösteriyor, çalışmalar gösteriyor. Hibrit tohuma geçmeden önce bakıyorsunuz glutenin sebep olduğu hastalıklara, en başta diyabet, çölyak, otoimmün hastalıklar. Bunların hepsi hibrit tohuma geçtikten sonra patlar.
Nitekim bizde de iki bin altıdan sonra patladı. üç katına dört katına çıktı. Diyabette dünya şampiyonu olduk. Oysa ki eski buğdayı tüketirken böyle oranlar yoktu. Aşikar olarak görüyoruz ki <clears throat> hibrit tohumun içindeki gluten hepimize çok ciddi miktarda zarar veriyor.
Yaptığımız şu yayınlarda şunu öğrendim ki bir e, romatolojik bir hastalığınız varsa ve siz hala ekmek tüketip makarna yiyorsanız yani o hastalığın geçmesini bekleyemezsiniz, değil mi?
Hı hı. Çok kötülük yapıyorsunuz kendinize. Mümkün değil. Nitekim otoimmün hastalığı olan hiç kimse beslenmesini düzene sokmazsa iyileşemez. Verilen ilaçlar fibromiyalji de bir otoimmün hastalıktır.
Fibromiyalji de böyleymiş hocam galiba, değil mi? Aynı şekilde.
Aynı şekilde fibromiyalji, Hashimoto, e, Sjögren sendromu, romatoid artrit, bütün bunlar otoimmün hepatit, ülseratif kolit, Crohn, bunların tamamı otoimmün hastalıklardır ve bunlar asla iyileşmez beslenmeyi düzene sokmadan. Eğer iyileşmek istiyorsanız beslenmenizi düzene sokmak zorundasınız. Verilen ilaçların hiçbirisi otoimmün hastalıkları iyileştirmez. İnanmıyorsanız gidin romatoloğunuza sorun. O da size aynısını söyleyecek. Bunu ömür boyu kullanacaksın, yapacak bir şey yok diyecek. İyileşir miyim diye soracaksınız. Bu hastalık iyileşmez diyecekler size.
Evet.
Oysa ki otoimmün hastalıkların hepsi iyileşir ama beslenmeyle iyileşir. Eğer herhangi bir otoimmün hastalığınız var ama yine de gluten yemeye, ekmek, makarna, pilav yemeye devam ediyorsunuz, bilin ki intihar ediyorsunuz. Kendinize yaptığınız en büyük kötülük bu. Ha, şöyle hastalar gördüm ben. Hocam ben o ekmeği yiyeceğim. O ilacı da kullanacağım. Çektiğime de razıyım diyor. E eyvallah diyecek bir şey yok. Bu sizin hayatınız. Sizin tercihleriniz. İyileşmek istemiyorsanız kimse sizi zorla iyileştireceğim diyemez. Yok öyle bir şey. Onun için kendi tercihlerinizi kendiniz yapacaksınız ve beslenmenizi düzene sokacaksınız. Biz burada size tavsiyelerde bulunabiliriz ancak. İşte yıl bitti, yeni yıl başladı diyoruz. Ne değişti hayatınızda? Hiçbir şey. Bir yaş daha aldınız. Seneler bir sene daha ilerledi. Takvimden bir yaprak daha koptu. Ama son tahlilde baktığınızda insanın yaşaması ölüm riski demektir. Hayatımızın sonuna doğru gidiyoruz. Yaşadığımız her günü bir kere yaşıyoruz. Hiçbir günümüzü ikinci kez tekrar etmiyoruz. Dolayısıyla eğer kalan ömrünüzü mutlu, huzurlu yaşamak istiyorsanız sağlıklı olmak zorundasınız. Sağlıklı olmadan mutlu ve huzurlu olamazsınız. Burada sizin kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Hep vurguladığımız şey bu. Siz gönüllü olmazsanız iyileşmeye, sağlıklı olmaya biz size zorla bir şey veremeyiz ki. Hiçbirimiz veremeyiz. Ne doktorunuz, ne eşiniz, ne anneniz, ne babanız. Önce siz gönüllü olacaksınız, siz istekli olacaksınız. O zaman sağlığı da bulursunuz, hiç merak etmeyin. Dünyada iyileşmeyecek hiçbir hastalık yoktur. Her hastalık iyileşebilir ama tabii ki her insan iyileşmez. Çünkü hepimizin bir gün ömrünün sonu vardır. Bunun da bir sebebi vardır.
Ve zaten gerçekten herkes kendini kurtarabiliyor ancak.
E tabii öyle.
Yaşam şeklini değiştiriyorsun, ee, işte yürüyüş bol bol hayatına katıyorsun. Ee, bu yürüyüş meselesine de gelince hocam, mesela Çok farklı şeyler var yürüyüşle ilgili.
Hı hı.
Hayır, böyle bayağı kas gücünü arttıracak sporlar yapmalısın. Yo, günde yarım saat yürüsen yeterli.
Hı hı.
Ee, yürüme, yüz. Hangisi? Yani gerçekten sağlıklı bir insanın ha.
Valla egzersiz yapın da ne yaparsanız yapın. Evet, yani hareket edin. Ee, vücudumuz için çok önemli bu. Ee, hiçbirimiz hareket etmiyoruz. Kaslarımızı kullanmıyoruz. Sedanter hayat diyoruz biz buna. Yani sakin, yatarak bir ömür geçiriyoruz. Hepimiz arabalarla gidiyoruz her yere. Yürümeyi unuttuk. Hepimiz merdiven çıkmıyoruz, asansöre biniyoruz. Ve bu hareketsizlik bizi öldürüyor. Bizi sağlığımızdan ediyor. Yürüyüş önemli ama herkes için aynı şey olmayabilir. Mesela ben hiç adım önermiyorum.
Kaç adım mesela öneriyorsunuz?
Kendinize göre. Ben derim ki hastalarıma günde bir saati kendinize ayırın. Güzel bir yerde, parkta, ormanda, sahilde bir saat kendi temponuzda yürüyüş yapın. O sizin saatiniz olsun. Bu aynı zamanda insanın tek başına yürümesi, tek başına kalması bir hasbihaldir. Kendisiyle hasbihaldir. Ve bu da güzel bir şeydir. Yani günün muhasebesini yapın. Ne yaptım ben bugün deyin. Bu güzel bir şey. Ama bir de tabii ki fonksiyonel, bizim izometrik egzersiz dediğimiz egzersizler var. Bunu da yapmak gerek. Çünkü kasları, eklemleri çalışmak için bu da önemli. Bu nedir? Bu da işte haftada bir ya da iki gün pilates tarzı sporlar yapmak, germe egzersizleri yapmak olur. Bütün bunları yapmak sizin elinizde ama yeter ki gönüllü olun. Yürüme bandında yürümeyi falan önermiyorum. Ben spor salonunu zaten sevmem. Hep söylerim bunu. Spor salonunda insanların hepsi mutsuz. Bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Girdiğiniz zaman o enerji bile çok kötü. Onun için ben hep dışarıda spor yapmayı tercih ederim. Zaten gençliğimde de böyleydi. Ben uzun mesafe koşardım. Ortaokulda, lisede, üniversitede hep uzun mesafe koştum, atlettim. E ondan sonra, ondan sonrasında tabii ki iş, iş hayatının içine girince o koşmaya vaktim kalmadı yoğun tempoda. Bu sefer de günlük hayatımın hareketli geçmesine gayret ettim. Örneğin ben en çok nerede yürüyorum? Kendi kliniğimde yürüyorum. O kadar yoğun çalışıyorum ki hasta odaları arasında dolaşırken zaten her gün ben yedi bin sekiz bin adım atıyorum.
Klinikte mi?
Her gün kendiliğinden.
Evde yürün, yani evde yürüyebilir miyiz öyle odadan odaya? Yani o yürümek sayılır mı?
Yürüyebilirsiniz tabii ki. Yürüyebilirsiniz tabii ki. Hele ki merdiven inip çıkmak, evinizde merdiven varsa çok ciddi bir spordur. Ee, ama bunun yanında dışarıda yürümenin yerini tutacak da hiçbir şey yoktur. Hele ki sahildeyseniz, sahiliniz varsa o zaman çok kıymetli dışarıda yürümek.
Evet. Bir de özellikle bazı hastalıklar var ki onlar için yürümek çok daha kıymetli değil mi hocam? Otoimmün hastalıkları olanlar mesela, işte fibromiyalji, işte diğer romatolojik hastalıkları olanlar, onlara hareket illaki gerekiyor.
Kesinlikle. Hı-hı. Gerekiyor, gerekiyor.
İşte bunlar da ağrılardan hareket edemiyorlar.
Ama işte hareketsizlik eklem iltihabını daha çok artırıyor. Hareket nedir? Önce romatizma hastası için onu söyleyelim. Diyelim romatizma hastasının baş parmağında tutulum var, baş parmağında ağrı var. Baş parmağın bütün fonksiyonlarını baş parmağa yaptıracaksınız. Baş parmak ne yapar? Kırılır, Rotasyon yapar, ters rotasyon yapar, açılır. Bu hareketlerin hepsini, yani bu eklem ne yapıyorsa, dirsekte ağrı var, dirsek ne yapar? Açar, kapatır. Rotasyon yapar yine, rotasyon yaptıracaksınız. Kaldıracaksınız, indireceksiniz. Yani basitçe izometrik egzersiz demek, o eklemin, o kasın yaptığı hareketler neyse hepsini düzenli olarak tekrarlamak demektir. Çok ağrı olsa bile yavaş hareketlerle bu kasları ve eklemleri çalıştırmakta fayda var. Ne yapıyorsa bütün hareketlerini tekrarlamak gerekli. Romatizma hastalarına zaten önerdiğim budur. Hangi ekleminizde ağrı varsa o eklemin hareketlerini tekrar edin her gün.
Evet. Bir şey daha soracağım size.
Buyurun.
Gerçekten böyle e, kendimi doktora gitmiş gibi ve doktor da hani her şeyi sorarsınız ya, hocam bir şey daha soracağım. En çok yaygın olan bir ağrı şekli var ki şuralardan böyle giriyor ve gerçekten eğer o gün güne ağrıyla başladıysanız ağrı kesici almak bile ona fayda etmiyor.
Hı hı. O dediğiniz fibromiyalji işte. Fibromiyalji direkt olarak glutenle alakalı bir hastalıktır. Kas romatizması olarak geçer. Fibromiyaljinin iyileşmesi için evet egzersiz çok önemli ama egzersizin yanında mutlaka sizin gluteni kesmeniz gerekir.
Peki.
Beslenme önemli.